Hepinize merhaba. Bugün sizlere Beginners metoduyla üç çarpı üçte nasıl hızlanır tipler sayesinde yaklaşık bir dakikaya rahatça inebilirsiniz ve biraz daha çabalarsanız elli saniye olsun böyle kırk beş saniye falan kadar inebilirsiniz. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Cross'u renklerine uygun şekilde yapmak ilk başta size birazcık yanlış, yani zor görünebilir fakat sonradan sizin zaman kazanmanıza çok fayda sağlayacaktır. Normalde yaptığımız şey şudur. Böyle renklerine hiç dikkat etmeden cross'u yaparız. Sonra kısa bir algoritmayla artının, cross'un şeylerini tamamlarız. Ama e, bu aslında en iyi yöntem değildir. Bunun yerine yapmamız e, gereken, yapmamız e, daha iyi gereken şey e, cross'u renklerine uyumlu olarak yapmak. Gördüğünüz gibi. O e, öncelikle yani ilk başta böyle daha zor görünebilir fakat e, e, ileride yani biraz çalışınca size çok zaman kazandıracaktır. Şimdi ikinci tipimize geçelim. Cross altta yapmanın e, avantajları çok büyüktür. Hatta e, iki, önceden verdiğim cross'u renklerine uyumlu olarak yapmayı daha çok kolaylaştırır. Çünkü parçaları daha kolay bir şekilde arayabilirsiniz. Mesela burada e, kolay bir şekilde e, şu şekilde cross'u yapıp hemen köşeleri yerleştirmeye geçebilirim. Ama eğer cross'u altta yapmamış olsaydım, üstte yapmış olsaydım şöyle bir sıkıntı olacaktı. Mesela öncelikle parçaları görmem zorlaşacaktı ve ikincisi de e, parçaları e, şey iki buradan kenarları yaptıktan sonra şey yapmam gerekecekti. Yani köşeleri yaptıktan sonra kenarları yerlerine yerleştirmek için bir döndürüş yapmam gerekecekti. Ama eğer cross'u altta yaparsanız bunlarla karşılaşmazsınız.
Bu nasıl oluyor derseniz, mesela normalde sağ aşağı, aşağı sola, sağ yukarı, aşağı sağa, yani bu şekilde e, yapardınız. Fakat e, D-move'lar U-move'lardan daha e, zordur. Mesela burada daha kolay bir şekilde e, şöyle yapabiliriz. Finger trick'leri de kolay olur. Mesela şunu buraya tek hızlıca yerleştirebiliriz. Bakın. Gördüğünüz gibi e, şu şekilde çok daha hızlı bir şekilde parçaları, köşe parçalarını yerlerine yerleştirebiliriz. Diğer bir tip ise kenar parçalarını yerleştirmekle alakalı. Ee, bunda look, look ahead denen bir şey yapacağız. Look ahead ne derseniz, e, mesela bu parçayı buraya alırken normalde bu parçalara odaklanırız, bu iki parçaya. Ama e, look ahead yaparsak e, aynı şöyle bir şey yap-, yaparız. Mesela bunu buraya yerleştirirken şu parçaya bakarsak e, şey orada bir tane pause yapmak zorunda kalmayız bunu yerleştirdikten sonra. E, nasıl olur o derseniz, e, mesela e, şu şekilde şunu yerleştiriyorum ya, bunu yerleştirirken gözümün ucuyla şurayı da, e, şu parçayı da izleyeceğim. E, bu sayede e, bunu, bu parçayı mesela bu bitince hemencik bu parçayı yerine yerleştirebileceğim. Mesela şu şekilde bu hamleleri yapıyorum ama parça şuradaki şu parçayı e, dikkat ediyorum. Ve hemencik e, bunu yerleştirdiğimde buna geçebilirim şimdi. Şimdi bunu buna bakıyorum. Hemen buna geçtim. Bunu yaparken şuna bakıyorum. Hemen buna geçtim. Bunu yapıyorum. Başka olmadığı için e, F iki L'i daha hızlı bir şekilde bitirebilmiş oluyoruz. Diğer bir tip ise köşe parçalarıyla alakalı yine. Mesela burada bu köşe parçasını şuraya yerleştirirken normalde ne yaparsınız? Şu şekilde çok fazla kez şu hareketi yaparsınız. Ama bunun yerine yapabileceğiniz başka bir şey var. Mesela şu şekilde köşe parçasının beyaz kısmı, yani yerleştirim aşağı gelmesini istediğiniz kısmı size bakarken şöyle bir şey yapabilirsiniz. Bu parçayı dışı, buraya alıp sonra şurayı yukarı alarak şunu böyle getirip buraya daha kısa bir şekilde yerleştirebilirsiniz. Bu hızlıca şöyle görünür. Hızlı değil mi? Mesela burada var. Bunu soldan da yapabilirsiniz. Onun dışında bu, burada yapabilirsiniz.
Bir de ayrıca e, bu tipi e, bu tiple aynı kategoriye girecek bir şey. Şöyle bir şey gördüğünüzde e, bunu cube rotate yapmak yapıp şu şekilde bunu yerleştirmek yerine şöyle bir şey yapabilirsiniz. Şunun mesela burada yapacağınız şeyin ayna versiyonunu yapabilirsiniz. Aynı şekilde bu sefer sol yukarı, üst, üst e, sola, sol aşağı. Bu şekilde onu e, daha hızlı bir şekilde, yani cube rotation yapmadan yerine yerleştirebilirsiniz. Bu video bu kadardı. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve e, eğer faydalı bulduysanız ve bunun gibi daha çok içerik gelmesini istiyorsanız, yani e, iç, gönder, gönderdiğim videolardan daha hızlı, kolayca haberdar olmak için e, kanalıma abone olmayı ve e, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve eğer bu videoyu faydalı bulduysanız arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.